Merhaba sevgili arkadaşlar. Efendim gördüğünüz gibi aşılarımız fışkırmış adeta yerlerinden. Emeklerimiz boşa gitmemiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel bir görüntü içerisinde. Şuradakini yine efendim yemişler, koparmışlar. Böyle devam ediyor. Biz de bunların efendim delicelerini alıyoruz arkadaşlar. Şunları şöyle kesiyoruz. Şöyle. Şunları şöyle alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İzmir Gaziemir Beyaz Evler'den selamlar.